Herkese merhabalar. Bu eğitim videomuzda Mac veya Linux bir bilgisayara Reach'in kurulumunu anlatacağım. Öncelikli olarak Reach'in ana sayfasında reach.sh'tan Documentation'ı tıklıyoruz. Burada detaylı dokümanlar bulunuyor. Ve burada tutorial tıklayarak tutorial'dan gideceğiz. Bakın, bu içerik oldukça güzel hazırlanmış. Fakat kurulumları ve birçok aşamayı buradan yapacağız. Tutorial'ı tıkladığımızda bakın burada Install and Initialize diye kısım var. Burayı açıyoruz ve burada kurulum ve başlangıç ayarları nasıl yapılıyor, her şeyi adım adım anlatıyor. Ve burada Reach Designed for the Work POSIX System with Make, Docker and Docker Compose installed diye devam ediyor. Yani biz şunu demek istiyor. Make, Docker ve Docker Compose'un kurulması gerekiyor. Bunun en iyi yolu da bilgisayara da Mac ve Windows'a Docker'ın setup'ının kurulması diyor ve Docker setup'ı tıklayarak bakın burada Windows var, Linux var, Mac var. Ben burada şu an Mac kullandığım için şu an sıralamayı yanlış söyledim. Mac kullandığım için Mac'i hemen bilgisayarıma bunu indiriyorum. Bakın şu an kurulum dosyası geliyor. Burada bir önceki videomuzda hatırlarsanız Windows için şey yapmıştık. Ayrıca Linux için de kurulumlar var. Kurulumlar oldukça basit. Bu indirme işlemi tamamlandıktan sonra indiriler klasörüne çift tıkladığımızda bunu arkadaşlar, çift tıkladıktan sonra bunu şöyle taşıyarak Applications kısmına, onu söyleyeyim. Docker'ın indirilmesini ve kurulmasını sağlıyorsunuz. Şu an ben bilgisayarda kurulu arkadaşlar. Hemen Docker'ı tıklıyorum. Bakın şu an Verifying Docker diyor. Docker'ın açılması sağlanıyor. Tabi Docker açılınca bakın burada hemen ikon çıkıyor. Windows'ta da hatırlarsanız sağ alt köşede ikon çıkıyordu. Şu an internet birazcık yavaş olduğu için indirme sıkıntılı gibi birazcık. Fakat biz bu arada anlatmaya devam edelim. Bakın şu an Docker'ın hazırlıkları tamamlanıyor. Burada birçok şey var. Bu arada Docker açılırken arkadaşlar şöyle dashboard açalım. Şurada bir oturum açmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki ilk kez şey yapıyorsanız şurada sign up kısmından hesap alıyorsunuz. Oluşturuyorsunuz. Çok kolay. Kullanıcı adı, e-posta ve şifre istiyor. Hatta şöyle sign up diyelim. Şuradan bakın, şuradayken şu şekilde. Eğer hesabınız yoksa hub.docker.com'dan gidip bir hesap almanızı istiyor. Onu da gösterelim. Bakın burada bir Docker ID veriyorsunuz. E-mail ve posta bilgilerini veriyorsunuz. Ve gerekli bilgileri şöyle şunu tıklayıp şunu tıklayıp sign up dediğimizde e-postaya gidiyor. Bunları aldıktan sonra artık sign in yapabilirsiniz. Hemen sign in yapalım. Burada benim Docker ID'm Enes POLAT. Şifremi de giriyorum ben burada.
Şu şekilde bilgilerimi girerek Docker Desktop'ta bakın kendime ait şu an Docker konteyner açıldı ve burada imajlar bomboş. Şu an tertemiz, herhangi bir işlem yapmamışım. Tamam, şu an yepyeni bir başlangıçtayız. Bu arada indirme işlemi tamamlandı mı? Bu birazcık yavaş gidiyor gibi fakat biz konuyu anlatmaya devam edelim. Şimdi Docker konteynerimizi açtık. Tamam. Dokümantasyona tekrardan geri dönelim arkadaşlar. Şuradan geri gidelim. Sayfa ben tekrardan Reach'e geri gideyim. <clears throat> Evet, documentation'da tutorial'dan devam ediyorduk. Evet, burada install and initialize kısmındayız. Docker'ı kurduk. Birinci aşama başarılı bir şekilde oldu. Docker kurulunca zaten desktop kurulunca Docker Compose, Docker ve Make'ler de hazır oluyor. Şimdi bakın bunları yaptıktan sonra şu an Docker burada açık in use şöyle. Hatta şunu burada da artık kapatabiliriz. Çünkü backend arka planda Docker zaten burada çalışıyor arkadaşlar. Güzel. Şimdi hemen bir tane terminal açıyorum arkadaşlar. Bakın buradayken şurada bir kere make kurulumu onu bir teyitleşiyorum. Make tire tire versiyon diyerek Make'in versiyonu bakın GNU Make 3.81 diye versiyon geliyor. Daha sonra Docker kurduğumuzu teyitleşmek için Docker tire tire versiyon diyorum. Daha sonra bakın Docker tire şöyle compose tire tire versiyon. Bu üç kurulumu da şu an versiyonlarını buradan görüyoruz arkadaşlar. Bakın 1.24 şu an ben bu videoyu çekerkenki versiyon. Siz çekerken daha ileri bir versiyonu yakalamış olabilirsiniz. Docker'ın versiyonu da şu an 20.10 ve en son yine Make'in versiyonu da şu an 3.81 arkadaşlar. Tamam. Şimdi biz burada yapacağımız Reach projeleri için yeni bir klasör açacağız. Bakın ana dizinde, Reach ana dizinde yani kendi bilgisayarınızda users, işte benim ismim Enes POLAT mesela, users Enes POLAT slash Reach'in altında tutorial diye bir tane klasör açacak ve ayrıca içine girecek. Şu komut onu yapıyor. Şimdi hemen bunları aşama aşama kopyala yapıştırla beraber gidiyoruz. Bakın hiç ezbere bir şey yapmıyoruz. Buradaki dokümantasyonu sırayla takip ediyorum. Ama ne yaptığını da söyleyeyim size. Dediğim gibi ana dizinde reach slash tut diye bir klasör oluşturuyor ve cd komutuyla bunun içine gidiyor. Ve şöyle pwd ile biz orada olduğumuzu da teyitleşmiş olduk. Bakın şu an reach'in altında tut. Hem klasör oluşturdu hem de içine gitti. Okey. Şimdi bunun içerisine şimdi bizim reach için gerekli şeyleri Kurulum dosyalarını alıp buradan şöyle bunu da kopyalıyorum. Bakın, curl komutuyla şu GitHub user content nokta rich sh rich lang master rich o ve bunun içinde change mode rtx ile bu rich'in de executable, yani runnable, run edilebilecek halde çalışmasını sağlıyoruz. Bakın, yükleyin ve bunu run edebilecek şey hale getirin komutu aslında. Bu özet olarak bunu yapıyor. Yani Linux'ta da bu şekilde herhangi bir dosyayı oluşturdunuz, projelendirdiniz. Bu Python'la yazabilirsiniz, farklı bir dilde yazabiliyorsunuz. Burada change mode rtx ile bunu hemen runnable, yani direkt bunu yaptığımızda nokta slash rich dediğimizde hemen anda çalışacak. Şu an ne yaptık? İlk önce bunu indirelim. Şu an indirme işlemi başladı ve yüzde şu an tamamlandı. Bu tamamlanmış durumda ve şu an runnable olarak, hatta şöyle söyleyelim, ls diyelim. Bakın, burada rich var. Şu an bunu da görmüş olduk. Tamam, şimdi bakın, rich'i ben artık runnable yaptığım için nokta slash rich ile ben bunu çalıştırabilirim. Hemen bunun versiyon bilgisini alıyorum. Şu an aslında biz bilgisayarımıza Rich'i kurmayı başardık arkadaşlar. Rich versiyon diyorum ve versiyonun gelmesini bekliyorum. Bakın, şu an Rich 0.1 versiyonunda. Ve eğer bir güncelleme varsa bakın Rich in Dockerized, yani Docker container'ımızda şu an bizim Rich'imiz çalışıyor. When you first used it, evet, ilk kullandığınızda you will need to download the image it uses. Kullandığı tüm imajları indirmen gerekiyor. It will happen automatically when you first use it, but you can do it manually now by running. Şunu yaparak da gerekli dosyaların, bahsettiği imajların inmesi için gereken her şeyi indirmesini sağlamış oluyoruz. Rich Update ile arkadaşlar. Yapıştırıyorum. Run diyorum. Şu an gerekli hangi imajlar varsa indiriliyor arkadaşlar. Evet, şu an bakın waiting. Burası sizin internetinizin hızına bağlı olarak değişecektir. Şu an benim internet birazcık yavaş fakat şu an gerekli kurulumları, bakın bu update aslında ilk kez bunu indirdikten sonra bu update'i çalıştırmamız gerektiğini buradan bakın size söylüyor. Diyor ki ilk kez bunu kullandığınızda gerekli onun kullandığı tüm imajları indirmeniz gerekiyor. Bunun için de automatically when you first use it, but you can do it manually. Bakın, manuel olarak şunu çalıştırarak bu onu ilk kullandığında çalışacaktır fakat manuel olarak şunla sen yapabilirsin. Şu an ben Rich'i henüz kullanmaya başlamadık. Şu an biz Rich'i kurduk. Versiyon bilgisini aldık. Fakat manuel olarak bunu böyle gidiyoruz. Bakın, dokümantasyon çok sade ve öz. Hiçbir şeyi ezberlemeniz gerekmiyor. Tekrar tekrar başa döndüğünüzde yeter ki dokümanda neyin nerede olduğunu bilelim. Burada docs.rich.ch/ bakın tutorial 0, ilk tutorial'dayız. Bu tutorial'ın bakın burada o kadar güzel örnekler var ki bunların hepsini beraber yapacağız. Bu arada indirme işlemlerini de şu an Epey ilerlediğini görüyoruz. Şu an bunlar Reach'i çalıştırmak için ne gerekiyorsa hepsini başarılı bir şekilde yapacak arkadaşlar. Bu dokümantasyon aslında Reach'in ne kadar içeriğinin de güzel hazırlandığını ve Reach'in de ne kadar ileriye dönük gelecek vaat ettiğini de aslında bir nevi göstergesi. Hakikaten bir proje, bir uygulama, bir modül için dokümantasyon çok önemli. Birçok farklı proje kullandım fakat hakikaten Reach'in sayfası oldukça sade ve oldukça kullanışlı. Birçok yöntemle konuyu anlatmaya çalışıyor. Tutorial mantığıyla anlatıyor. Yine ilerleyen kısımlarda farklı farklı yöntemler göreceğiz. Oldukça güzel bir ürün ki daha önceki videolarımızda Reach'in nasıl farklı olduğunu, neden diğer blok zincir uygulamalarındaki projelerden ayrı olduğunu ve kolay olduğunu, arka plandaki zorlukları, riskleri nasıl çözdüğünü, kullanıcıyı doğrudan projeye yönlendirdiğini, arka plandaki güvenlik problemleri, bug'ları falan birçoğu kendi üstlenerek problemi gidermeye çalıştığını anlatmıştık. Şu anda Reach'in kurulumunu tamamlamak üzereyiz. Bu videodan itibaren de yavaş yavaş Reach'le projeleri yapmaya başlayacağız. Şu an download kısmında son aşamaya geldik. Bunu da tamamladık mı? İşlem tamamlanmış olacak. Bu arada imajın kurulum aşamasını ben hızlı geçmiştim. Şu an o da saniyeler kaldı. Onu da hemen göstereyim. Şu an aslında biz kurulmuş bir Docker konteynerde işlemler yapıyoruz fakat orayı da ilk kez kuracak arkadaşlarımız nasıl olacak onu da görmüş olsunlar. Bakın şöyle arkadaşlar, çok kolay. Docker konteyner indi. Tıklıyoruz bunu arkadaşlar. Şu şekilde. Şu an zaten benim uygulamalarımda var. Şu an Opening Docker DMG MacBook'ta bu kurulum işlemleri hakikaten oldukça pratik oluyor arkadaşlar. Bu arada terminalimize bakmaya devam edelim. Yaklaşık bir 5 MB'lık bir kısım kaldı.
Evet, şu an tüm güncellemeler tamamlandı. Çok iyi. Son bir şeyle de bakın bu compile'ın işlemlerinin tamamlandığını görelim arkadaşlar. Terminale tekrardan geliyoruz. Download new image şu an tamamlandı. Şu kısımlar tekrardan doğrulansın. Bakın, Docker'ın kurulum aşaması buydu arkadaşlar. DMG'yi tıklıyoruz ve şunu çek bırak yöntemiyle bu kadar. Bu kadar basit arkadaşlar. Docker'ın kurulumu bu kadar basit. Zaten var. Fakat bu şekilde sürükle yöntemiyle de benim application kısmında bunun bakın zaten olduğunu gösteriyor. Ben stop diyorum. İlk kez siz yaptığınızda bunu çekip bıraktığınızda applications kısmında Docker'ın artık kurulmasını tamamlamış oluyorsunuz. Bu işlem bittikten sonra da şöyle söyleyeyim, masa üstünde şuradan Docker konteynerin şöyle bir indirme şeyi geldi. Eject diyerek işlemin tamamlandığını artık kurucu dosyanın kaldırabilirsiniz. Hatta ve hatta son olarak Docker konteyner kurulum klasörünü de şöyle ben Downloads klasörüne gideyim arkadaşlar. Ve bu Docker DMG artık silebiliriz. Şu an Docker konteyneri başarılı bir şekilde bırakamadım herhalde. Şöyle atıyorum arkadaşlar. Bu işlem devam edecek birazcık. İsterseniz çok şey yapmayalım. Bu devam ettikten sonra son komut olarak da web sayfamıza tekrar geri dönelim. Reach Compile Help'in çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Sıkıntısız bu kurulumdan sonra. Bu videomuzu ben burada bırakıyorum. Evet, bakın burada indirme klasörüyle birazcık vakit alacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.